Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah Nisa suresinde şöyle buyuruyor. Namazı bitirince de, ayakta iken de, otururken ve yatarken Allah'ı anın. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz yemek yerken besmele çeksin. Şayet yemeğe başlarken besmele çekmeyi unutursa hatırladığı anda Bismillahil evveli vel ahiri desin. Allah'ım günahlarımın küçüğünü büyüğünü, öncesini sonrasını, açığını ve gizlisini hepsini bağışla.